Arkadaşlar Mete motosiklet kullanıyor şimdi. Ya bu nasıl bir şey ya Mete ya? Mete ne yapıyorsun sen ya? Yarış mı yapıyorsun? Arkadaşlar motosikletlere biniyor Mete. Allah'ım nasıl bir şey bu böyle? Ya Meteciğim gel hadi gel. Arkadaşlar burada büyük bir oyun alanı var. Oyun alanına geldik. Mete burada çok güzel eğleniyor. Kimse yok. Oyun alanını sadece Mete için açtırdık arkadaşlar. Güzel mi Mete? Sevdin mi? Sevdin mi? Güzel mi? Gel hadi gel başka bir şey. Arkadaşlar ben size buraları tanıtayım. Burası büyük bir oyun alanı. Arkadaşlar burada her şey var. Büyük böyle silahlı oyunlar var. Evet arkadaşlar burada böyle oyunlar var. Oyun konsolları var. Mete bunlarla oynamaya çalışıyor. Hepsini çok anlamıyor. Ama bakın arkadaşlar burada. Evet evet evet. Meteciğim ne yapıyorsun ya? Senin ayakların yetişmiyor değil mi babam? Bakın arkadaşlar burada ördekler var. Ördekleri vuruyorlar. Çocuklar burada bakın arkadaşlar burada. Görüyor musunuz ya? Ördekler var burada. Silahlar var. Onları vuruyorlar galiba ama biz vurmuyoruz. Hayvanları çok seviyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü motosikletler var arkadaşlar. Yarış yapıyorsunuz. Meteciğim hadi Meteciğim gel. Gel gel başka bir şeyi de tanıtalım gel. Çabuk gel çabuk. Arkadaşlar burada bir sürü oyun. Aa burada da böyle bir şey var. Meteciğim. Meteciğim bu ne ya? Bir bakar mısın? Girer misin içine? Bu neymiş Mete? Arkadaşlar böyle bir şey. Bu neymiş ya böyle? Mete bu ne böyle? Aa Mete bu ne Mete? Meteciğim hadi gel. Gel hadi gel. Arkadaşlar çok büyük bir oyun konsolu. Gel gel gel. Burada neler var arkadaşlar? Bakınız burada. At yarışı var burada. Atlar yarışıyor arkadaşlar burada. Mete öyle değil mi? Atlar mı yarışıyor burada ya? Arkadaşlar.
Sadece.
Arkadaşlar Transformers'ın oyun şeyi var burada. Oyun konsolu var. Ama burada bir tane de küçük bir şey var. Bu ne Mete? Bunun Mete'nin ilgisini çekti bu. Mete hadi arkadaşlara görüşürüz. Bay bay yap. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay yap. Hadi bay bay.